Yeniden birlikteyiz. Siyasetik devam ediyor bu akşam. Çiğli Belediye Başkan Aday Adayı Ali Talak'la birlikteyiz sevgili seyirciler. Hem kendisini yakından tanımaya hem de Çiğli için hayata geçirmeyi planladığı, düşündüğü, gönlünden geçenleri ifade ederken acaba ne gibi projelerle karşı karşıyayız, bunları vurgulamaya devam ediyoruz. Farklı bir dataya değinelim istiyorum. Bu hafta sonunda e, aday adaylarının il başkanlığı bünyesinde bir araya geldiği bir toplantı söz konusuydu. E, sizin için ne ifade etti bu toplantı? Nasıl mesajlar aldınız kendinizce bu toplantıdan?
Evet. Ee, bizim daha önce bu toplantıdan önce e, partimizin genel merkezimizin e, M Y K'nın kararıyla e, illere dağıttığı ve talimatı olduğu bir eğitim okulu, C H P eğitim okulu şeklinde bir çalışma vardı.
Hı hı. Hı hı hı.
Gerçekten başarılı bir çalışmaydı.
Hı hı.
Önemli bir çalışmaydı ve işte kentsel dönüşümünden tutun e, hitap şekline kadar, davranış şekline kadar bir eğitim verildi o parti okulunda.
Hı hı.
E, gerçekten insanlar ya ben de mi gideceğim, ne olacak işte ben şu filan, herkesin gitmesi gerekiyordu ve gerçekten de tüm adayları, belediye başkan adaylar, adayları ve meclis üyeleri, meclis üyesi aday adayları herkes katıldı bunu.
Katıldılar.
Ve çok güzel, e, güzel de katılım oldu ve gerçekten de verimli bir çalışma oldu.
Hı hı.
Güzeldi. Onun bir ek projesiydi bizim o toplantımız. İl başkanlığı önderliğimiz, önderliğinde, il yönetimi önderliğinde milletvekillerimiz vardı, işte parti meclisi üyelerimiz vardı, büyükşehir belediye başkanımız ve mevcut belediye başkanlarımız da vardı. Orada güzel mesajlar verildi. Birleştirici, uzlaştırıcı, partimizin e, başarıya ulaşması için e, neler yapılması yolunda tekniğe değinildi. Teknik olarak da inildi. İşte yeşile önem verilmesi gerektiğini, e, davranışları, birbirimizle kaynaşmamızı sağlayıcı. Çünkü hep orada şöyle bir şey vardı. Ben hep zaten başından beri söylüyorum. Tüm aday adayları o yanımızdaydı, o onu, o sarılıyor, ablam, abim, kardeşim. Bu mod, böyle bir diyalog. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi çok güzel bir şemsiye. Altındaki insanlar gerçekten birbirine karşı sevgi, saygı çerçevesi içerisinde davranışlar olan, ancak hani e, testi su kırılmasın filan diye birleştirici e, bir toplantıydı. İl başkanımız olsun, Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun ve milletvekilimiz olsun, parti meclis üyelerimiz olsun güzel konuşmalar yaptı. Böyle çıt olmadan, hani bazen şeyler vardır ya, bir yere gidersiniz, bir toplantıya giderler, gidersiniz derken giderler cep telefonuyla oynar, şununla oynar. Yukarıda işte ışıklandırmada, arkada bizim o toplantıda e, iki tane görevli var. Hafif sesle konuştuklarında herkes dönüp bakıyordu. Bu kadar odaklanmıştık, odaklanmıştık ve güzel bir e,
Odaklanmışsınız.
söyleşi oldu, güzel bir anlatım oldu. Ee, ve il, il başkanımızı ve Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve milletvekilimizi Musa Çam milletvekilimizi ve parti meclis üyelerimiz güzel konuşmalar yaptı.
Belediye Başkanı.
Ee, mutlu bir
Aslında burada bir görev daha verildi size. Ee, Başkan Aziz Kocaoğlu'nun açıklamalarına bakacak olursak toplantı sonrasına yansıyan e, çok güzel gidiyoruz ama e, bir ilçeyi dahi kaybedersek kaybetmiş sayılırız gibi bir yaklaşımı var. Dolayısıyla burada e, evet başkanmış gibi, başkan adayıymış gibi çalışın ama bu çalışmaları yaparken bir taraftan da e, parti bayrağını da daima dik tutun, e, düşürmeyi bırakın, e, kırk beş derece bile olsa eğmeyin gibi bir mesaj ortaya çıkıyor. Bu anlamda da bir sorumluluk var o zaman üstünüzde.
kesinlikle.
E, nasıl hissediyorsunuz durumu partiye yönelik yaklaşan seçimlerde?
Ee, e, Çiğli'de yaklaşan seçimlerde gerçekten Aziz Bey ve il başkanımız ve dediğimiz konuşmacılar güzel mesajlar verdi.
Çiğli'de. Hı hı.
Birleştirici mesajlardı. Ve e, gerçekten de kaybetme lüksümüz yok.
Hı hı.
Bizim e, ben değil biz anlam, mantığında gitmemiz gerektiği söylendi. Ve e, bazen bazı kişiler söylemler olur. Çok eskiden konuşuyorum.
Hı hı.
Şu anda olan bir şey var anlamında söylemiyorum.
Algılanması.
E, algılanmasın. İşte ben şu kadar oy alırım, ben şöyle yaparım, ben o zaman çık tek başına aday aday ol, aday ol, e, görelim.
Hı hı.
Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi adı altında kutsal bir görev verilecek kim olursa ve o görevi de en iyi şekilde yapıp e, kazanmanın yollarına bakmamız ve kaybetmememiz gerektiği söylemler oldu.
Evet. Gerekir.
Çiğli'de de nasıl? İşin açığını söyleyeyim. Oradaki söylemlerin dışında bir söylem yoktu.
Hı hı.
O pekiştirdi. Şimdi seçim çalışmaları başlıyor. Aynı duvara iki tane aday adayı poster asacak.
Hı hı.
Bir arkadaşım, belediye başkanı aday adayı arkadaşım beni arıyor. Abi diyor, veya ben de ona abi diyorum. Benimki küçük seninki büyük olmasın. Ya da seninki büyük benimki küçük olmasın. Posterimiz. Aynı şeyleri koyalım.
Aynı şekilde. Hı hı.
Bu çok önemli. Biz bir aileyiz çünkü. Bu güzel bir oluşum. Bu anlamda e, Çiğli'de e, böyle bir durum söz konusu değil.
Evet, evet, kesinlikle.
Çiğli'de, İzmir'de olduğunu düşünmüyorum. E, burada kişisel sorunlar olabilir insanların.
Hı hı.
Birebir sorunlar olabilir ama e, ticaret yapıyordur, sorunu vardır veya alışverişi vardır veya duygusal anlamda sorunlar olabilir.
Hı hı.
Burada o iş bitiyor. Burası Cumhuriyet Halk Partisi, burası bir parti çatı altısın, çatısı altındayız ve şemsiyesi altındayız.
Evet, evet.
Birbirimize saygı duymak zorundayız, önem vermek zorundayız ve öyle de. Kim belediye başkanı oldu? Aday oldu. Biz artık aday olan belediye başkanı. Çünkü İzmir'de öyle bir lüks yok ve Türkiye'de de birçok ilçeyi ve il alacağımıza inanıyorum. Çünkü bu genel seçimlere yürüyüş. Genel seçimlerin ayak sesleri olacak bu seçim. Burada birbirimize çok önem verip zincirin halkaları olup Türkiye'ye yansıtmamız gerekiyor.
Verim.
Bu anlamda E, çok güzel diyaloglar var. Hı hı. Çok güzel iletişim var. Sevgi var, saygı var, hoşgörü var. Kendini bilme var. En güzel de bu zaten.
Bunlar önemli detaylar. Şimdi Çiğli'de e, halka inip sokağa inip vatandaşla birlikte buluşurken bir taraftan da e, kurumları da ziyaret ediyorsunuz.
Evet.
E, bu ziyaret ettiğiniz kurumlardan nasıl tepkiler alıyorsunuz? Ali Talak için olumlu yönde bir bakış hakim mi? Ve dolayısıyla e, önemli bir unsurun altını çizmek gerekiyor aslında. E, planlamacı tek aday. Bu da ortaya çıkıyor mu?
Evet.
Bu nasıl e, görüş yaratıyor karşınızdaki kişilerde?
Mehmet Ali Bey, burada işte e, bu çok önemli. Hı hı. Ben Sayın Kaymakamımıza da gittim hı hı. ziyarete. E, ben sivil toplum kuruluşlarına da gidiyorum. Yerel basına da gidiyorum. Ben vatandaşa da gidiyorum. Esnafa da gidiyorum. Hı hı. Hepsiyle beraberiz. Burada evet o planlamacı, haritacı e, ve Çiğli'yi bilmiş olmam. Zaten birçoğu bana şunu sormuştur. Yani e, şurada ne olacak? Hı hı. Şurada ne yapabiliriz? Parselimizle ilgili ne yapmamız gerekiyor diye sormuş, daha önceden sormuşlardır. Benim konulara ne kadar vakıf olduğumu bilirler. Hı hı. Ya bu evet teknik olarak, e, haritacı olarak, planlamacı olarak ben Çiğli'de tek adayım. Aday adayıyım. Hı hı. Tek aday adayım. E, burada benim e, konuştuğum şeyi yapabileceğimi hissediyorlar, hı hı. biliyorlar, söylüyorlar zaten. Bu çok önemli.
Evet.
Yani burada güzel tepkiler alıyorum, güzel ilişkiler alıyorum. Ee, bu anlamda e, insanların o yaklaşımı, o samimiyet güç de veriyor.
Hı hı.
Ha, şunu söyleyeyim. Ben e, Çiğli'de güzel işler olacağına yüzde yüz inanıyorum. Teknik anlamda güzel işler olacağına inanıyorum. Çiğli'de Çiğli'yi ortak akıl yönetecek. Şimdi seçimlere girildiğinde ben daha önce programa muhtarlar, onların bir tepkileri vardı. Muhtarlar seçim zamanı böyle yaklaşılır muhtarlara. İşte seninle beraber şu olacak, bu olacak filan denir. Seçim olur, kazanırlar. Şimdiki yönetimi veya filan karıştırmıyorum. Genel olan bir şeydir.
Evet, evet.
Ee, muhtar belediyenin arka bahçesi olur. O öyle olmayacak. Hı hı. Muhtar o bölgenin en iyi sorununu en iyi bilen kişi. Muhtar oradaki insanların problemini bilen kişi.
Bilen kişi.
Muhtar sadece evet bir zekat verileceği zaman, bir şey verileceği zaman muhtara işte orada garibanlar bir seç, onun göre o değil sadece.
Birebir en yakın
Muhtar mahallesindeki park sorununu da biliyor. Muhtar oradaki çocukların sorununu da biliyor, gençlerin. Muhtar e, yaşlıların da sorununu biliyor. Hepsini biliyor. Öncelikle muhtar, meclis üyeleri, mahalle temsilcileri, o sivil toplum kuruluşları, en e, olaylara yakın insanlar bunlar. Çünkü e, herkesin kendi bölgesine göre e, derneği var, e, oluşumları var. Bunlar kendi içindeki oluşumlarındaki sıkıntıları, memnuniyetsizlikleri, istekleri ve istemleri çok iyi biliyorlar. Bu anlamda e, onlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla, e, kamuyla, e, muhtarlarla birebir iç içe olacağız. Ben size küçücük bir şey anlatmak istiyorum. Müsaadenizle.
Yaşadınız mı?
E, şöyle yapacağız. Biz belediye e, aday adayız, aday olduk. Partimiz bize görev verdi. O kutsal görevi biz de alacağız, alnımıza koyacağız, öpeceğiz, alnımıza koyacağız ve başlayacağız. Marşa basacağız.
Evet.
Başladık. Aday olduk. Şey, belediye başkanı olduk.
Oldunuz. Hı hı.
Sabah diyeceğiz ki arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, Fen İşleri Müdürü, İmar Müdürü. Arkadaşlar siz de sabah sekizde benim olduğum yere geliyorsunuz diyeceğiz.
Hı hı.
Akşamdan altıda yedi zaten beş, beş buçukta belediyeden gitmek söz konusu değil bana göre.
Hı hı.
sekize dokuza kadar mesaisi var, imzası var, bilmem nesi var, son neler oldusu var. Akşam o işi bitirdikten sonra sabah Mehmet Ali Deniz'in evine misafir olacağız. Simidimizi, poğaçamızı alacağız. Diyeceğiz ki size geleceğiz sabah kahvaltıya. Bize bir çay yapar mısınız diyeceğiz, geleceğiz. Size geldikten sonra zaten orada çevrede mahalleli toplanır, toplanacak. Onu da isteyeceğiz. Bunu her gün yapacağız ama hava koşullarına göre.
Göre, evet.
Evet yapacağız. yüzde doksanla yapacağız. İzmir'in havası güzel bir hava. Çiğli'nin havası daha güzel bir hava. Bu anlamda oturacağız, kahvaltımızı yapacağız, sorunları dinleyeceğiz. Notlar alınacak. Problem, notlar, sorunlar alınacak, çıkacağız sahaya. Atıyorum Küçük Çiğli Mahallesi'ne gittik. Hı hı. Küçük Çiğli'de o mahalleyi üç günde dolaşacağız. Yerinde göreceğiz bir kere. Zaten biliyorum ama notumuzu alarak, halkın istediğini, e, sorunlarını alarak, notumuzu alacağız.
Alarak.
Saat on bire kadar bu işi tamamlayacağız. on birde çıkacağız. İyi bir belediye başkan yardımcıları ve iyi sistemi kurduktan sonra. Onlar bürokrasi işleyecek yani başkan gelecek. Yok her şeyi ben imzalayacağım diye bir şey yok. Ekip işi bu iş. Her kuş kendi sürüsüyle uçar. Ekip lokomotif çalışması gerekiyor. Ondan sonra biz oturacağız, geleceğiz, e, o notlarımızı alacağız. İlgili müdürlüklere bu dosyaları sevk edeceğiz.
Evet.
Sevk ettikten sonra ben de, benim de özel bir arşivim olacak, klasörüme koyacağım. Gittik Küçük Çiğli'den çıktık, Balatçık'a geçtik. Aynısını yapacağız. O hafta bitti. Şey, o Küçük Çiğli Mahallesi'nin sorunlarını orta mahalleye, tüm mahalleleri bitirmeye yakın, orta, işin ortasına geldiğimizde, orta mahalle diye bir, bir yer yok Çiğli'de. Yani işin ortasına sekizinci, onuncu, on üçüncü mahalleye geldiğimizde ne oldu Küçük Çiğli'nin işi diye sormaya başlayacağız. Çünkü biz Küçük Çiğli'ye bir daha gideceğiz.
Evet.
Başa alacağız. Saracağız, başa alacağız. Neydi notlarımız? Şunlar, şunlar, şunlardı. Neler yapıldı kardeşim? Bunlar yapıldı.
Yapıldı.
Neler yapılmadı? Bunlar yapılmadı. Neden yapılmadığı? Gideceğiz Mehmet Ali Deniz'e evinde, bölgesinde anlatacağız.
Anlatacaksınız.
Diyeceğiz ki bakın biz on üç tane sorun aldık. on üç sorununun dokuzunu çözdük.
Dört tane sorun kaldı. Dokuz sorunun, e, dört sorunun problemi, mülkiyet sorunu var.
Şunlar, şunlar, şunlar.
Şunlar, şunlar, şunlar var deyip anlatacağız. Şunu demeyecek vatandaş. Biz vatandaşla iç içe olacağız. Kaçtığınız zaman kovalarlar. Arkanızdan söylemedik bırakmazlar. E, farklı konuşurlar. İç içe olacaksın. Hani seçimlere girerken kol kola giriyorsun ya, hani güzel pozlar veriyorsun ya. Önemli olan orada o aileyi, aileyi bir, birleştirici olmak gerekiyor. Bu anlamda o dört sorunun neden kaynaklandığını söyleyeceğiz ve süreçte de bu iş çözülecek diyeceğiz. Onu da çözülecek işlemler arasına koyup ve onun da sirkülasyonunu, devamını sağlamış olacağız. Ve bu şekilde çalışmalarımız bu yönde olacak. Evet.
Yürüteceksiniz bunu.
Kapımız şöyle, şu mantık, e, kapımız açık olacak zaten ama şöyle bir şey yok. Sizin çok özel bir sorunuz var. Çok özel bir şey söylemek istiyorsunuz. E, Mehmet Ali Deniz benim arkadaşım diye hı hı. televizyona da çıkmıştık. Biz de programda yapmıştık kardeşimiz. Ya ben buna çok ayrıcalıklı süre. Ya gelecek diyecek ki Mehmet Ali Bey on dakika süreniz var. Hı hı. Size on dakika veriyorum. Gelip oturmayacak yarım saat, bir saat. Çünkü öbür arkadaşının hakkını yiyecek. Özel bir sorunu vardır.
Herkese eşit adaletli bir şekilde.
Şöyle beşer dakika, yedişer dakikalık, onar dakika. Şöyle ben algılaması yüksek bir insan.
Ne kadar çok kişiye ulaşabilirseniz, evet o kadar daha güzel sonuçlar.
Evet. Evet. Ondan sonra da özel görüşmesi olabilir, bir sıkıntısı olabilir. Aile reisisin orada. Orada eviyle ilgili bir problem gelir, belediye başkanısın, gelecek. Eviyle ilgili bir sorunu vardır, aşıyla ilgili bir sorunu vardır, işiyle ilgili bir sorunu vardır. Biz toplum olarak, Türk toplumu olarak duygusal insanlarız. Örf, adet, ananelerimiz yüksektir bizim. Yani kalkıp ben açım, bana ekmek verin veya ben işsizim, evimle sorunum var, başkan gel hanımla tartıştık, şöyle çocuğumla şöyle bir sorunum var. Belki gel diyeceksin. Ben de atlayıp gideceğim. Hı hı. Bunu bir başkasının yanında söyleyemezsiniz. Kapım sonuna kadar açık olmayacak. Belli saat, en az iki saat. İki saatten sonra kapıyı aç, herkes gelsin, söylesin. Yani o arayanlara, o talepte bulunanlara bu şekilde de bir e, oluşum ve yaklaşım içerisinde olacağız.
Zaten sabah bize kahvaltıya geleceksiniz.
İnşallah.
<laughs> Bu arada duyan komşular, mahalleliler varsa ya şimdiden belki sizin bizim evde görmek isteyeceklerdir.
İnşallah.
Daha yakından tanımak için olur, yani için olmasın.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Siyasetin öne çıktığı bu dönemde e, aklınızdan geçenleri, yüreğinizden geçenleri ve proje dosyası içindekileri anlatabildiğimiz kadarıyla en azından bu dönem içerisinde böyle ifade ederken e, işinize, daha da önemlisi ailenize vakit ayırabiliyor musunuz? Ben bunu sormak istiyorum. Ali Talak'ın bir günü normal şartlar altında nasıl geçer? Ali Talak'ın olmazsa olmazları nelerdir?
Olmazsa olmazlar e, benim bu şehirde yaşıyorsam ben ailem, eşim, E, yola çıkarken aileden izin almadan olmuyor. Hı hı. Eşim zaten başımın tacı, çocuklarım e, büyüdüler. Onların da işte üniversitede okuyor, inşaat mühendisliği okuyor. Başta da söyledim, bir de hı hı. lise sonunda okuyor. Oturduk konuştuk, ne diyorsunuz? Hı hı. Ben böyle bir şey düşünüyorum. Dediğimiz baş, evet.
Ciddi bir süreç, ciddi bir iş çünkü, evet.
Ne diyorsunuz dediğimde tabii ki senin düşüncelerine saygı duyarız. Biliyoruz ki sen bu işi e, olmak istiyorsun. Yolun açık olsun. Biz de yanınızdayız olabildiğince şeklinde e, söylemler oldu. Aileme şu anda bile ben çok az vakit ayırabiliyorum. Ben sivil toplum, ben Ege Bölgesi Sivas Dernekleri Federasyonu'nun genel sekreteriyim. Ben bir dönem önce Karşıyaka Spor Kulübü'nün yöneticisiydim. Ben çoğu dernek faaliyetlerinde katılan bir insanım. İzmir Sanayici İş Adamları Derneği'nin e, danışma kurulundayım. Ben e, bir düğünlerde, derneklerde zaten bu şekildeydi. Ha biraz ben de biraz efor olacak, o da olsun istiyoruz. Yani eforu da bu bilgiyi, birikimi, enerjiyi de biz oraya aktaracağız, harcamaya da hazırız.
Harcamaya hazırız. Evet.
Enerji var ki koşturacağız. Ya olmasa biz yok oturuyoruz, biz işimize bakalım, evimizde oturalım derdik. Biz o şekilde düşünmüyoruz. Ekip ruhuyla, ekiple e, biz e, yola çıkan arkadaşlarım da aynı şekilde evlerinden müsaade istedi. Böyle bir kutsal göreve talibiz diye e, benim ekibi arkadaşlarım içerisindeki olan meclis üyesi aday adaylarım ve birlikte yöneteceğimiz arkadaşlarımız, biz bu böyle bir kutsal görev önce biz oturduk, karar aldık, evlere gidelim önce bunu konuştuktan sonra böyle bir şey yapacağız, ne diyorsunuz diyelim, tekrar toplanalım dedik, aldık izinlerimizi, toplandık ve e, koşmaya başladık, mücadeleye başladık. Biz şöyle, bunlar olması gereken projeler, hani projemde şöyle olacak böyle, şehir imarla başlar, şehir paftayı uygula, iş bitti.
Bitti.
Evet. Çiğli'nin tapu sorunları var, mülkiyet sorunları var. Bunu ben biliyorum. Ben mülkiyet sorunlarını çözeceğim. Bir de ben şunu e, tabii ki gün e, bizim adetlerimizden, ananelerimizden, bizim toplumsal hareketlerimizden şöyle bir şey var. Biz sosyal dönüşüm projeleri yapacağız. Hı hı. Hep kentsel dönüşüm, kentsel, tabii kentsel dönüşüm sosyal projenin içinde olacak. Sosyal dönüşümün içinde olacak. Kentsel dönüşüm olmalı. O insanlara, orada yaşayan ev hanımlarını, günler yaparlar filan, şu olur bu olur, giderler gelirler işte. Ee, biz boş oturtturmayacağız. Onlara proje sunacağız. Şevklendireceğiz, iştahlandıracağız. Gelin, bu Avrupa Birliği fonları var. Gerek belediyenin kaynaklarından, evet, yani şu bir gerçek biliyor musunuz?
Faydalanmalarını sağlayacaksınız sen. Son bir cümle alayım, sohbeti noktalayacağız.
Okey, bitiriyorum, evet.
Kalanını başka bir programa saklayalım.
Avrupa Birliği'ne bizim Türkiye olarak yaptırdığımız paranın yüzde yirmisini kullanabiliyoruz, isteyebiliyoruz. Biz bunlara alışkın değiliz. Biz bunları yapacağız. İnsanları E, birleştirici, üretken, çalışkan bir hale getireceğiz. E, ben Çiğli'yi seviyor, seviyorum. Ben Çiğliliyim. Ben Çiğlili olmaktan onur duyuyorum. Ben aday olurum veya olmam. Olursam bunları yapacağız. Olmazsak da yine öpeceğiz, alnımıza koyacağız. Kim aday olursa arkadaşımızı destekleyeceğiz. Partimizi en iyi noktaya getireceğiz. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Halkın içinde yaşayan başkan sözü veren aday adayı Ali Talak'la birlikteydik. Bugün Çiğli adına konuştuk kendisiyle birlikte ve siyaseti noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.